Dostlar selam. Videoya hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yine orman, yine AAMON dönüyoruz.
Hepsini ez ve geç.
Bize kalan bu galiba. Bir tık.
Minyonlar doldu.
Bu aralar herkes AAMON oynamaya başladı.
Kötülüğü bu vadiden söküp atacağım.
Meta'ya mı girdi ne oldu anlamadım. Ama hep güçlü bir karakter ya.
Kötülüğün tahtını yalnızca mutlak güç sarsabilir.
Sürekli yani görünmez olması biraz can sıkıcı. Karşımızda da ne var? Ölümsüzlük çocuğu Alucard var. Bir de Dyrroth var.
Bıçaklarımla dans
İkisinin de can çalması çok fazla.
et.
Dur bakalım ne olacak.
Parçalan. Geriye adın bile kalmayacak.
Görüşe gitmeyeceğim kanka. Sal orayı. Boş ver. Abi Eudora bırak ki alsınlar.
Yenilgini kabullen.
Angela yediler gibi yediler evet.
Bir bulut gibi dağılacaksın. Koleksiyonuma yakışır bir eser.
Eudora da şalı kurnazı.
Takım arkadaşın katledildi.
Lolita kaç Lolita. Geliyorum. Geldim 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 geldim.
Bıçaklarım merhamet tanımaz.
Şöyle bir attım. Ya ölmeyeceğim mi kanka? İlla ölmeyeceğim mi?
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Alucard'la şeyde Terizla'yı yemeye gitmişler. İyi güzel. Ben de ormanını çalayım şuradan.
Parçalan.
Hayır.
Benim huzurumda karanlığa yer yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Varlığımın gölgesi dağları küçültür.
Ya kanka çık be.
Katledildi.
Of. Yorma beni.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hop.
Düşman katledildi.
Birazcık kaslanalım ondan sonra yiyeceğiz onları, sıkıntı yok. Hazırla bana sen onu, geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Dünyaya diz çöktüren güç şimdi içimde mühürlü halde.
Lanetli dörtlünün öfkesi durdurulamaz bir kasırga gibi.
Geleceğim geleceğim. Onlar kuru ibaretini yesinler. Ben geliyorum.
Arkadaşın katledildi.
Gel bakayım Lunox sen. Sen de gel. Sen kaçma.
Geriye adım bile kalmayacak.
Kanka beni tutamazsın be. Ha? Ha?
Bıçaklarımla dans et.
Beni tutamazsın. Gel şunun kırmızısını çalalım.
Arkadaşın katledildi.
Varsa. Kalmamış ki.
Bir bulut gibi dağılacaksın.
Neyse bunu alırız.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Bir rüzgar misali. Dilediğim yerde eser, dilediğim mevsimde.
Hadi defol şimdi.
Solo kill. Seri katil. İyi oyundu.
Nehir topraklarının engin güzellikleri
Ya bunu bir challenge'a çevireyim mi? Ölmeden maçı bitirme yapalım.
gibi işler.
Dur bakalım şimdi. Deneyelim öyle bir şey olacak mı?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Oğlum beni kim tutuyor?
Takım arkadaşın katledildi.
Gel sen de gel.
Katledildi.
Alucard var orada. <laughs> İyi boy.
Seri katil.
<laughs> Delirdi şimdi o.
Kule yıktı.
Dur bakalım biz şuradan birazcık kırmızımızı alalım.
Varlığımın gölgesi dağları küçültür.
Canımızı tazeleyelim de. Ya mesela Dyrroth orada ne yapıyor? Kule açmış lan adam. Geliyorum geliyorum. Alabildiniz mi onu bari?
Düşman katledildi.
Tamam. Yürü gel.
İç huzuru bulmadan içimizdeki karanlıkları aydınlatamayız.
Hoppa. Hop.
Parçalan!
Düşman katledildi.
Gel.
Koleksiyonuma yakışır bir eser.
Ben aşağıya doğru gideyim şöyle bir.
Gelecek ne getirir bilinmez ama
Aldık aldık şimdi. Bir de dalalım kral biz.
hafızalarda yer etmeyecek mi?
Bak şu an işliyor. Oğlum bu nasıl orman dönebiliyor sürekli ya?
Herkesin içinde bir canavar yaşar.
9-0 gidiyoruz. Ölmeme challenge yapıyoruz bakalım.
Benimkinin sadece bir adı var.
Kaplumbağaya dalalım şöyle biraz. Onlar orayı yerken.
Takım arkadaşın
Ama ölmeyin kankam. Please, please.
Bıçaklarım merhamet tanımaz.
Yardıma gel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şöyle bir tane daha.
Yer etmeyecek.
Bir manyak vahşi. Aa. Gelmedi yine.
Eline sağlık.
Şimdi dönebilirim artık abi. <clears throat> Gökkıranımız 60 oldu. Onu alırsınız bence.
Yüzleşeceğimiz en büyük savaş, kendi içimizdeki savaş.
Yani hocam. Bir zahmet onu alın. Gelme bak buraya. Leo. Sen ne yapıyorsun kankam orada?
Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Şöyle mavisini çalayım bunu. O lo lo lo. Ya siz ne yapıyorsunuz? Alo. Gel gel. Hadi alın artık o midi. Pat.
Hafızalarda yer etmeyecek.
Pat. Aa, hayır hayır ya. Ölmeme challenge yapıyordum oğlum ya. Benim hatam, benim hatam. Olsun, bunu ölümden saymayalım canım.
Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Misilleme <clears throat> %10 vurmuşuz kendimize. Lunox çok vuruyor bize.
Her acı bir gün diner.
Hop şöyle bir aluya gidelim.
Kuleniz yıkıldı.
Yüzleşeceğimiz en büyük savaş, kendi içimizde.
Takımın bir kule Düşmanı katlettin.
Kötülük bugün galip gelemeyecek.
<laughs> Ay ay ay. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Evet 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 evet. Yansıt. Lolita iyisin be kral. Oynuyorsun şu oyunu be. Alu geldi mi yine? Alucum. Abi alucum.
Zarar vermeyecek bir son.
Düşman katledildi. Superb tanking. Takımın bir kule yıktı.
Bu karakter gerçekten bozuk bir karakter bu arada.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ne yapıyorlar onlar orada?
2'de 2.
Oyunu bitiriyorlar.
Rakip katledildi.
Bitirelim. Sorun yok. Ya da biraz daha devam edebiliriz. Bir 30 kile ulaşabilirim derken. Dostlar, buraya kadar izlediyseniz bir beğeni atıp abone olursanız çok müteşekkir olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.